Evet hocam, merhabalar. Bugün sizlerle asal sayılarda overloading ve recursive işlemleri göreceğiz. Şu şekilde tasarımımı göstereyim ilk önce. İki adet label'ım var. İki adet butonum var. Overloading ve recursive. Bir adet list box'ım var sayıları yazdırmak için. Daha sonrasında kendimiz sayı girdiğimizde yazmak için bir adet test, iki adet text box'ımız var. Aynı zamanda random sayı üretip o sayıların asal sayı olup olmadığını bulacağız. Kendimiz testbox 1'e ve testbox 2'ye girdiğimiz sayıların arasındaki sayıların asal olup olmadığını bulacağız. Şu şekilde kodlarımıza geçelim yavaştan. İlk önce public void asal diye bir class açıyoruz. Yani asal sayı olup olmadığını bulacağız. Şu şekilde sayıcımızı sıfıra eşitliyoruz ilk önce ve for döngüsünü açıyoruz. En küçük asal sayımız 2 olduğu için i'yi 2'ye eşitliyoruz ve daha sonrasında sayımız i'den büyük olduğu sürece i'miz 1 artıyor. Ardından if koşulu açıyoruz. Sayımızın i'ye modu sıfıra eşit ise sayacımızı 1 arttırıp kapatıyoruz. Ondan sonra sayacımız sıfıra eşit ise tekrardan if açıyoruz. Sayacımız sıfıra eşit ise listbox birimize sayımızı ve sayımızın asal olduğunu yazıyoruz. Else, yani koşul sağlanmıyorsa listbox 1'e sayımızı ve asal olmadığını yazıyoruz. Daha sonrasında burada overloading kullanarak tekrardan asal diye bir class açıyoruz ve iki adet de parametremiz var. İlk ve son diye. Şu şekilde tekrardan bir for döngüsü açıyoruz. İ'ye ilk değerimizi ve son değerimiz i'den, yani ilk değerden büyük olduğu sürece de i'mizi arttırıyoruz. Tekrardan yukarıdaki gibi sayıcımız sıfıra eşit. Tekrardan bir for döngüsü açılıyor. Bu sefer x'imizi de 2'ye eşitliyoruz. Yukarıdaki gibi i'miz x'ten büyük olduğu sürece bu sefer x'imiz artıyor. Daha sonrasında da i'nin x'e modunu alıyoruz ve bu modu sıfıra eşit ise sayacımız 1 artıyor ve tekrardan kapatıyoruz. Yukarıdaki gibi aynı şekilde kodlarımız, sayacımız sıfıra eşit ise listbox 1'e tekrardan yazdırıyoruz. İ asaldır, yani sayı asaldır. Else, yani koşul sağlanmıyorsa sayımızın asal olmadığını listbox 1'e yazdırıyoruz. Son olarak tekrardan bir asal daha açıyoruz. Asal class'ı daha açıyoruz. Public void asal params int sayılar. Bu sefer yani sadece textbox birimizi doldurduğumuz zaman Bize rastgele sayı üretecek. Rastgele sayı üretmesi için de random rastgele sayı new random diye kodumuzu yazıyoruz. Daha sonrasında üretilen ve sayı diye iki adet değişken atıyoruz. Üretilen sayıları testbox 1'de, yani testbox 1'de yazdığı kadar toInt ile çeviriyoruz. Sayımızı sıfıra atıyoruz. Daha sonrasında bir for döngüsü açıyoruz. İ eşittir 0. Üretilen sayımız da i'den büyük olduğu sürece i'mizi 1 arttırıyoruz. Sayı eşittir rastgele sayı nokta next 1,100. 1 ile 100 arasında olacağı için buraya 1,100 yazıyoruz ve sayacımızı 0'a eşitliyoruz altta. Tekrardan for döngüsüne giriyor. X'imizi 2'ye eşitliyoruz en küçük asal sayı olduğu için. Sayımız x'ten büyük olduğu sürece x'imiz artıyor. 3 tane kodumuz var. 3 kodumuzda da genel olarak bazen değişkenler değişiyor ama genel olarak yaptığımız şey aynı. Asal olduğunu bulmak için şu şekilde değişkenimizi 2'ye eşitliyoruz. Sayımız büyük olduğu sürece x'imizi arttırıyoruz. Daha sonrasında if i'mizin modunu alıyoruz tekrardan x'e ve bu sıfıra eşitse sayacımız 1 artıyor. Ve sayımız asal olmuyor. Tekrardan sayacımız sıfıra eşitse if ile listbox 1 items sayımız ve sayımızın asal olduğunu yazıyor. Eğer ki koşul sağlanmıyorsa listbox 1 items sayı asal değildir. Daha sonrasında buton 1'e geçiyoruz. Şöyle tasarımımıza da geçelim. Buton 1'imiz overloading. Overloading'in içine burada girilen şeylere göre hangi metodu kullanıp kullanmayacağımızı anlayacağız. Şu şekilde sayı birimizi testbox 1'den alıyoruz. Sadece sayı 1'in girildiği durumlarda. Burada da görüldüğü üzere is null or empty, yani boşsa textbox 2'miz if ile burada yazıyoruz koşulumuzu. Textbox 2'miz boş ya da okunmuyorsa listbox 1'deki her şeyi siliyor ilk önce. Daha sonrasında birinci metodu kullanıyor. Sayımız asalsa. Daha sonrasında şöyle tire bırakmasını istedim. Ondan sonra da eğer birinci metot kullanılmıyorsa üçüncü metodumuzu kullanıyor ve kapatıyor. Eğer ki testbox 2'miz doluysa burada listbox 1'i tekrardan temizliyor. Daha sonrasında yukarıda sayı birimizi çevirmiştik. Burada da sayı 2'mizi çeviriyoruz ve ikinci metodumuzu kullanıyoruz. Bir adet public boolean asal diye bir class'ımızı açıyoruz.
Asal true yani oluyorsa for ile bir döngü açıyoruz. İ'mizi 1'e eşitliyoruz. Sayımız i'den yani 1'den büyük olduğu sürece i'mizi arttırıyoruz. Eğer ki sayımızın i'ye modu 0 veya 1'e eşit değilse asal olmadığı için sayımız asal false diyoruz. Daha sonrasında da tekrardan asala döndürüyoruz. Public void asal sayı yukarıda ilk ve son olması lazım. Burada da başlangıç ve bitiş olarak adlandırdım. Eğer ki if başlangıcımız asal ise listbox 1'e başlangıcımızın ve asal olduğunu yazdırıyoruz ve başlangıcımızı 1 arttırıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Ve eğer ki başlangıcımız bitişe eşit veya küçükse asal sayı, başlangıç ve bitişi yazdırıyoruz. Bitiyor. Şimdi buton 2'ye geldik. Buton 2'mizde şu şekilde göstereyim. Rekursif. Rekursif içinde butona basıldığı zaman listbox'ı siliyor. Daha sonrasında da sadece asal sayıları testbox 1 ve testbox 2'deki sayılarımızı ilk önce toInt ile convert to int ile çeviriyoruz. Daha sonrasında da asal sayıları yazdırıyoruz. Buton birimizde tüm sayıları yazdırıyorduk. Asal olup olmayanları yanına yazdırıyorduk. Buton 2'de yani rekursifte sadece asal olanları yazdırıyoruz. Bu yüzden kodumuz kısa. Kısaca kodumuz da bu şekildeydi. Şimdi çalıştırmasına geçiyorum.